İşte başlıyoruz.
Merhaba. İbrahim Büyükak'ın setini ziyarete geldik. Gerçekten çok zor yollardan buralara kadar geldi. Şimdi kendi yazdığı filmin başrolünde. Ama biz yokuz mesela <laughs> filmde. Çok çirkinleşti şu an. Gişesi bol olsun. İnşallah. İbrahim. Küçük oyunları nasıl oynadığımı görüyorsunuz ve ben bu filmde yokum. Yani gözlerimle oynuyorum şu an, öyle düşünün. Neyse, başarılar.
Saçımı asıl şeklini veren bu kask. Bak gerçekten her sabah bunu yapıyorum. Takıyoruz. Biraz vuruyoruz. Şöyle yapıyoruz. Öndeki kakül kalıyor. Yanları böyle bastırıyoruz. Ve berhudar. Süper. Muhteşemsin abi. Elini...
Tamam, uzatayım onu.
Evet. <laughs> Çok güzel. Çok güzel espri. Ha.
Sende de güreş tipi var.
Ya gülüyor.
Bu haşin gülüşü çok komik.
Ya ama inan.
Ha. Bugün de başıma gelmedik kalmıyor. Havamız serin. Ama her şey sinemamız için. Gupse Özay öyle bir oyuncu ki benim için yani e, böyle mesela sette gidiyorsunuz mesela şimdi karşılıklı bir sahneniz var. Yani e, izlemekten oynayamıyor. Makara. Hep şaka, full şaka.
Günaydın diyor, ben yerdeyim.
O yerde ben e, o bana yerdeyken diyor ben yerde. O ayağa kalkıyor yerde ayakta e, o yok.
Yuvarlanıyorum falan gülmekten ya. Geçen değil mi? Kafasını çarptı. İyi ki bu filmdeyim ve ilk, iyi ki yani İbrahim'le yan yanayım yani.
Hadi. E, iyi, iyi ki Gupse var. Ya gerçekten e, ya onu çeksene ya. Beni çok çek, onu çek ya.
Hayır, ben sana bir şey söyleyeyim. Ben gideyim ve lütfen siz beraber kalın yani.
Sağ <laughs> bence hayır Hayır, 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 hayır.
Herkes ona doysun istiyorum. Hayır, no, yani no, hayır, hayır, tamam No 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 no.
Acayip. Anla, anlatılmaz yaşanır. Ben şu an yaşıyorum. Mesela anlatamıyorum. Bak durdum. Yaşıyorum şu an.
Ben tansiyonum biraz kötü oldum gibi geldi bana ya.
Öyle. Ben de. Kapatır mısın? <laughs> Ya çok çok düşkünüz biri.
Kapatalım ya gerçekten, ben biraz ağlayacağım. Nasıl bir şeysin?
Çok acayip biri. Ya gerçekten inanılmaz. <laughs> Anlatamıyor. Ağlanıyor. <laughs> Ya böyle çok çok fena oluyorum ya oynarken. <clears throat> Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Sakın. Polis.
Dublörüm olarak geldik yani.
Dublör olarak geldi İbrahim Bey.
Yani dublörüm olarak zor sahneleri o çekiyor. Benziyoruz uzaktan ama ama yedi kilometre uzaktan falan çekiyor.
Son kuru zamanlarımız.
Hadi beyler. Suyu yiyoruz.
Kestik.
Şöyle bir şey yaptım ama.
Aa, beni koruyor şu anda.
Var, o var elimde diye söylüyorum hani. Hani, hani benim, benim sevgilim dedi bana.
Şöyle yaptım bir, bir tebessüm. Tamam.
Tamam mı? Çünkü öbürü var zaten elimde.
Tebessüm daha iyi sanki, doğru.
Ee, birazdan İbrahim Büyükak'ı göreceksiniz. Fakat bu klaket işlem taktıktan sonra İbrahim bir anda Bergüzar'a dönüşecek. İzleyelim.
Brandon Lee mi? Ha? Crow'daki Brandon Lee mi sonra? Bilgisayarla devam. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Herkesi çok seviyoruz. İnşallah bizi de severler. Filmimizi de beğenirler. Öpüyoruz.